Bakanımızı gördüm. Allah razı olsun bir değil bin kere. Bize o kadar çok destek verdi ki. Yani o an bir güç hissettim kendimde. Benim abim olsa, benim kardeşim olsa o kadar olur yani. Abla biz arkanızdayız dedikten sonra ya o sarılma isteği falan tamamen içimden gelen bir şey. Bakanımıza Rabbim önüne taş gözüne yaş değdirmesin. Evet biz çok bakanlar gördük. Dediğim gibi yaşım elli yaşında. Ben bu kadarını görmedim ya. Allah devletimize zeval vermesin. O an bakan kurumu gördüğüm zaman karşımda. Benim kendi oğlum olsa bu kadar olabilir. Ya şöyle söyleyeyim değil mi? Babam olsa o kadar sahip çıkardı. Kızım gel tamam biz buradayız dedi. Daha bana başka bir şey söylemesine gerek yok ki. O anda elimde kaç tane varsa herkese ikram ettim. O aslında hani kepçeciler, işte askerler geliyorlar. Kim geçerse yoldan. Böyle bir memleket yok. Böyle bir vatan yok. Böyle insanları birbirine bağlı kimse yok. Orada hiç kimse yoktu. Kürdü yoktu, Lazı yoktu. Orada herkes vardı. Yani kendi böyle bazen ayrıştırılmaya çalışılıyoruz ya. Orada öyle şeylere hiç fırsat yoktu. Rabbim yani onları bizim başımızdan eksik etmesin.
on on T V'ye abone olmayı, bildirimleri açmayı, videolarımıza nokta dahi olsa yorum yapmayı sakın unutmayın.